Merhaba arkadaşlar, acil yayınlarının üçgenler fasikülünü çözüyoruz. Konumuz dik üçgende trigonometrik oranlar test üç birinci sorudayız. Birinci soruda şöyle diyor. Ön yüzü sarı, arka yüzü kırmızı renkli olan A B C üçgeni biçimindeki kağıt şekil birde gösterilmiştir. Bu kağıt A D doğru parçası boyunca katlandığında C noktasının A B kenarı üzerindeki C üssü noktasıyla çakıştığı durum şekil ikide gösterilmiştir. on birim altı birim verilmiş bize. Sinüs x kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi burada katlama olduğu için şu A D uzunluğu katlama çizgisi olduğundan dolayı burası olması lazım? Açıortay olması lazım bu A D'nin, değil mi arkadaşlar? İşte burada şöyle kırmızı bir yazarsak daha güzel olacak arkadaşlar. Onu değiştirelim. Evet. Bu üçgen bir kere altı, sekiz, on üçgeninde şurası sekiz olacaktır. E, açıortay kuralından dolayı altı bölü on bakın. altı bölü on, üç bölü beştir. Yani şurası üç, burası beş olacak bakın. üçe beş topladığımız zaman sekiz yapıyor. Ee, bu da katlama durumu oluştuktan sonra açıortayın işte kollarına dikler çizdiğimizde şu diklerimiz eşit oluyordu ve burada üç, dört, beş üçgeni oluşuyor ve burada da geriye altı kalıyor arkadaşlar. X açımız burasıydı. Buradaki üç, dört, beş üçgenindeki sinüs değerini hesaplayalım. Karşı dik kenar dört, hipotenüs de beştir. Cevap dört bölü beş olacaktır. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıda birim kareli düzlem verilmiştir diyor. Bakın x açısı var. Kosinüs x nedir diye soruyor arkadaşlar bize. Şimdi buradaki A B uzunluğuna baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, beş birimden oluşuyor. Yani burası beş birimdir arkadaşlar. A C uzunluğuna baktığımız zaman da şöyle yapalım. B A'yı şöyle devam ettirip yukarı doğru bir dik çizelim. Şöyle arkadaşlar biraz daha düzgün olması için şöyle çizelim. Sonra yukarıya doğru C'ye dik çıkalım. Buradaki dik üçgenimize baktığımız zaman üç, dört, beş üçgeni oluyor. Şuradaki oluşturduğumuz üçgen arkadaşlar. Yani C A'nın da beş olduğunu görüyoruz. Yani burada bir ikizkenarlık var. O halde şurası x olacaktır. Ee, burası dört. Şu uzunluğumuz sekiz olduğuna göre Pisagor'dan şurayı dört kök beş olarak buluruz arkadaşlar C B uzunluğunu. Kosinüsü artık hesaplayabiliriz. Kosinüs değerimiz buradan komşu dik kenar sekiz, bakın büyük dik üçgende sekiz bölü hipotenüsümüzde dört kök beş olacaktır. Sadeleştirirsek iki bölü kök beş değerine ulaşırız. Şıklarımız da bu C şıkkında var. Doğru yanıt C şıkkıdır.
Geldik üçüncü sorumuza. Kısa kenarı yirmi beş, uzun kenarı kırk beş birim olan dikdörtgen şeklindeki tablo şekil birde gösterilmiştir. Bu tablo bir sarsıntı sonucu alt köşesi etrafında dönerek şekil ikideki konum gelmiştir, konuma gelmiştir. Şekil bir bu. İşte arkadaşlar ikinci konuma geliyor sarsıntısından dolayı. Şurada bir x açısı oluşuyor. Benden bu x açısı ile ilgili kosinüs x'i istiyor arkadaşlar. Şimdi burada e, kısa kenarımız yirmi beş. Şurada tablonu yazalım arkadaşlar. Uzun kenarda kırk beş ya. Şimdi tablo dikkat ederseniz ilk konuma göre şurada çizgisi var bakın. İlk çizgisi tam köşeden geçiyor. Şurası e, kırk beş birim bu arada. Şuradaki x açısı e, yöndeş açılardan dolayı şuradaki açıya eşittir. Çünkü bunlar birbirine şöyle paralel olduğu için buradaki açılar da yöndeş olduğundan dolayı burası da x kadardır arkadaşlar. Onu koyuyla gösteriyorum. Ben kosinüsü bulmak istiyorum burada. Kosinüs x'i, o da e, komşu dik kenarı bölü hipotenüs yani kırk beş olacaktır. Şuradaki dik üçgende arkadaşlar ne yaptık? Komşu dik kenar bölü ne yaptık? Hipotenüs uzunluğu dedik arkadaşlar. beşe sadeleştirirsek beş bölü dokuz değerine ulaşırız. Şimdi bu soruda şunu söyleyebilirsiniz bana. Ee, bu sarsıntısından dolayı aşağı düşen tablo ilk buradaki dikdörtgenin köşesinden geçeceğini nereden bileceğiz? Yani soruda böyle bir bilgi verilmemiş. Arkadaşlar e, şekle göre hareket edin dediği zaman, yani bazen sorularda böyle soru bankalarında görüyorsunuz bunu vermez. Buradan geçtiğini aslında vermesi gerekir bu sorudan. Biz burada şekle göre hareket ettiğimiz için bu soruyu çözdük. Yoksa bu köşeden geçmeseydi şu e, uzunluğumuz bu soruyu biz çözemezdik. Yani burada şekle göre hareket etmiş olduk ama böyle bir bilginin burada verilmesi lazım. Sizin elinizdeki fasiküllerde bu bilgi olacaktır arkadaşlar. Bunu dikkate alın derim. Şimdi dördüncü sorumuza bakıyoruz. Emin şekil birdeki gibi bir metre uzunluğundaki kollarını yere paralel olacak şekilde tuttuğunda parmak ucunun yere olan uzaklığı yüz yetmiş santimetre oluyor. Yani burada bir nokta yetmiş metre demek yüz yetmiş santim demektir. Onu biliyoruz arkadaşlar. bir metre de burada yüz santim olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam. Emin kollarını bu durumdan yirmi dört derece yukarıya şekil ikideki gibi kaldırdığında parmakları başı ile aynı hizaya gelmektedir.
Ee, buna göre Emin'in boyu kaç santimetredir diyor. Burada da bakın sinüsün e, yirmi dört derece değeri yaklaşık olarak sıfır virgül dört olarak alınması gerekiyor diyor. Yani sinüs yirmi dört eşittir. Biz burada sıfır virgül dört. O da arkadaşlar e, dört bölü on olur. Sadeleşirse iki bölü beş demektir. Bunu buraya bir yazalım. Şimdi buradaki e, ikinci şeklimize geliyoruz arkadaşlar. E, Emin ellerini kaldırmış yukarıya doğru. Şuradan aşağıya bir dik iniyorum. Sonra e, yataydayken kolu şu durumdaydı. Ne oldu? Yukarıya doğru yirmi dört derece, bakın şu haldeyken yirmi dört derece buraya doğru döndü. Şimdi ben şuraya ilk halini kolunu çiziyorum. Kolun üzerinden bir daha çizgi çizelim şöyle. Burada bir dik üçgenimiz oluştu. Minik bir dik üçgenimiz. Ee, bir kere şu an e, yüz yetmiş santim olduğunu buraya kadar biliyoruz arkadaşlar. Onu da şöyle yazalım. Şurası da yüz santim arkadaşlar. Çünkü kolonun uzunluğunun yüz santimetre olduğunu biliyoruz. Şurası yüz santim. Ve buradaki açımız da yirmi dört dereceydi. Sinüs yirmi dört de bize burada iki bölü beş olarak veriliyor. Yani karşı dik kenar iki K iken şuradaki hipotenüs uzunluğumuzun beş K olması gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde beş K olması lazım. Arkadaşlar şurada özür diliyorum, bir yanlışlığımız var. Onu hemen şurada düzeltelim bir saniye. Buradaki Emin'in kolu şurası arkadaşlar, yüz olan burası ama oraya dikkat edelim. Çünkü kolunu yukarıya kaldırdı. Kolu burası arkadaşlar. O zaman beş K dediğimiz yer bu yüzdür. Tamam mı? beş K burada yüze eşitlenirse beş K eşittir yüz. K sen nesin? yirmisin diyoruz. Buradan iki çarpı yirmiden kırk. O zaman Emin'in boyu ne yapıyor? kırk altı. yetmişten arkadaşlar iki yüz on olmuş oluyor. Doğru yanıt E şıkkıdır. Geldik beşinci sorumuza. Aşağıda kıyı çizgisi üzerinde duran Ömer'in kendisine yüzer metre uzaklıkta bulunan teknelerden birini görme şansı otuz yedi derece, diğer tek, pardon, görme açısı otuz yedi derece, diğer tekne görme açısı ise elli üç derecedir arkadaşlar. Kuş bakışı modellenen bu olayda iki tekne arasındaki uzaklık kaç metredir diye soruluyor. Burada sinüs otuz yedi kaç verilmiş? Yaklaşık olarak sıfır virgül altı. Yani sinüs otuz yediyi arkadaşlar biz sıfır virgül altı yani altı bölü on, o da üç bölü beş olacaktır. Sinüs elli üçü de sıfır virgül sekiz alıyoruz.
sekiz bölü on, dört bölü beş olacak sadeleşmiş şekli. Aslında bu iki açıyı topladığımız zaman doksan derece yapıyor değil mi arkadaşlar? Bir dik üçgende burası otuz yedi dersek, buraya da arkadaşlar elli üç derece dersek, sinüs otuz yedi karşı bölü hipotenüstü ee, ve burası dört olur. Sinüs elli üçte bakın e, bunun karşısı bölü hipotenüsten dört bölü beştir. Yani e, açıları elli üç, otuz yedi ve doksan olan bir dik üçgenin e, kenarları olmuş oluyor bu üç, dört, beş. Şimdi sorumuza bakalım. Benden ne isteniyordu? Bu iki tekne arasındaki uzaklık kaç metredir diye soruyor. Şimdi öncelikle teknenin olduğu yerden, teknenin olduğu yerden şuraya dik çizelim arkadaşlar. Kıyıya. Diklerimizi şöyle çizelim. Burada önce şuradan başlamak istiyorum. Şurası yüz arkadaşlar. elli üç derece. Burası da otuz yedi derece olacak. otuz yedi derece. otuz yedinin karşısını biz burada üç ile gösterdik. Yani üç K dememiz lazım. Ee, şurada arkadaşlar dört K dememiz lazım. Buraya da beş K dememiz gerekiyor. beş K yüze eşitse buradaki üç K'nın olduğu yer ne olur? altmış olur. Şurası altmış arkadaşlar. Burası kaç olur? seksen olur. Onu da bu şekilde yazdık. Sonra şuradaki dik üçgene bakıyoruz. otuz yedi. Şurası elli üç arkadaşlar. Yine e, burası bakın şu e, uzunluğu hipotenüs yüz metre. O zaman otuz yedinin karşısı altmış olacaktır. Şurası arkadaşlar seksen olacaktır. Şimdi ben nereye bulmak istiyorum? İki tekne arasındaki uzaklığı bulmak istiyorum. Arkadaşlar şurada bakın bir dik yamuk oluştu. Görüyorsunuz. O şekli şurayı çizmek istiyorum. Net anlaşılsın diye. Teknelerin olduğu yerleri de çizelim. Şu birinci teknemiz, bu da ikinci teknemiz diyelim. Şurasını altmış bulduk arkadaşlar. Şuradaki değerimiz. Şu teknenin kıyıya olan uzaklığını seksen bulduk. E, şu uzunluğu bulabilmek için arkadaşlar seksenden altmışı çıkarttığım zaman burası da yirmi olacaktır. Şöyle yirmi, şu doksanları biliyoruz zaten. Kıyıya dik uzaklığıydı. Şimdi ben artık şuradan bir dik indiğim zaman burası yirmi, altmışı buraya aldım. Geriye ne kaldı? yirmi kaldı. İşte burada ikizkenar bir dik üçgen oluştu. Burası da yirmi kök iki olarak bulunur. Yani cevabımız yirmi kök iki olacaktır arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkıdır. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Geldik altıncı sorumuza. Aşağıda aralarında sekiz metre mesafe bulunan dikdörtgen şeklindeki anıt taşlardan soldaki taş sağ köşesi etrafında devrilerek diğer taşa çarpılıyor, çarpıyor diyor.
Anıtın ee, burada bakın yüksekliği on yedi metreymiş anıt taşların yüksekliği. Ve taşın devrilme açısı da burada x'miş. Buna göre kotanjant x nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada devrilmiş. Şunun on yedi olduğunu biliyorum. Yani şurası da arkadaşlar on yedi olacaktır. Şöyle. Ee, şurası doksan derece olduğu için mesela buraya x dersem, şurada y dersem arkadaşlar x ile y'nin toplamı doksan olduğundan dolayı şuradaki dik üçgenimizde şu açıya da x diyebilirim. Sonra şurası sekiz. Bakın bu dik üçgenimiz sekiz, on beş, on yedi üçgeni oldu. on beş nereye kadar arkadaşlar? Şuraya kadar bakın. Ona da dikkat edelim. Şimdi bu üçgende kotanjantı artık hesaplayabiliriz. Ee, X açımız burası olduğuna göre komşu dik kenar on beştir. Karşı dik kenar da burada arkadaşlar sekizdir. Cevabımız on beş bölü sekiz olur. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır. Geldik yedinci sorumuza. Şekil bir ve şekil ikide arkadaşlar çemberler vermiş koordinat sisteminde. Ersin cep telefonuna indirdiği trigonometri uygulamasında O X eksenine paralel olan mavi çizgi ile başlangıç noktası orijin olan ve üzerine parmağıyla bastığında yönü değiştirebildiği kırmızı çizgiyi A noktasında kesiştirdiği durum şekil birde gösterilmiştir. Yani buradaki uygulamada parmağımızı kırmızı olan çizgiye koyduğumda istediğim gibi sağa sola ne yapabiliyorum? Oynatabiliyorum arkadaşlar. Şekil birde bu verilmiş. Yani mavi çizgiyi şurada A'da kesmiş bu arkadaşlar. Ee, bakıyoruz. Ee, bu durumda uygulama kırmızı çizginin O X ekseniyle yaptığı açıyı şekil üzerine aktarıyordu. Yani mesela parmağımı ben kırmızı üzerine koyduğum ve maviyle kesiştirdiğim anda uygulama bana şuradaki açıyı veriyormuş arkadaşlar. kırk dereceyi. Bu açı şekil birde kırk derece olarak belirtilmiş. Tamam. Sonra Ersin kırmızı çizgiyi orijin etrafında saat yönünün tersi yönünde K açısı kadar döndürdüğünde mavi ve kırmızı çizgilerin B noktasında kesişmeleri şekil ikide gösterilmiş. Yani şurası B noktası. Bunu birinci şekilde de gösterebiliriz. Burası B noktası arkadaşlar. Buna göre şekil ikide uygulamanın gösterdiği N açısı ile K açısı ölçüleri toplamı kaç derecedir? Benden K artı N'yi istiyor arkadaşlar. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. Uygulamamız bu. Parmağımızı buraya koyduk. Kesiştiği yerde uygulama bana kırk derece gösterdi. Sonra saat yönünün tersi yönde ben parmağımı hareket ettirdim. Buraya geldim. Buraya geldiğimde de bana hangi açıyı vermesi gerekiyor? Bakın göstermesi gerekiyor uygulamanın.
Buradan tamamını, yani şuradaki N açısını göstermesi lazım. Ee, şuradaki açıyı hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. Onun için de şuradaki açıyı bulmamız gerekiyor. Şurası kayboldu, orayı tekrar çizelim. E, o açı da burada simetrik olduğu için buradaki çizdiğimiz uzunluklar burası kırk derecedir. Şurası arkadaşlar ne oluyor? yüz derece olmuş oluyor. O zaman buradaki N açısı yüz kırk derece olarak bulunmuş olur. Evet. Yine buraya yazalım. yüz kırk derece. Ve bu şekilde bazen aksaklık olabiliyor çekim yaparken arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, K açımız neresi oluyor? K açısı da burada bakın, dönme açısı ne diyordu burada? Ee, K için arkadaşlar bize. İşte saat yönünün ters yönünde Ersin K açısı kadar döndürdüğünde diyor. İşte döndüğünde B'de kesiyor mavi diyor. Burası da K açısı olmuş oluyor. Şuradaki açı arkadaşlar K açısı. O da e, yüz derecedir. İkisini topladığımızda iki yüz kırkı buluruz. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Geldik sekizinci soru ve son sorumuz arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde birim çemberin bir bölü iki birim sola ötelenmesi, ötelenmesi sonucu çember O Y eksenini A ve B, O X eksenini ise negatif tarafta C noktasında kesiyor. Buna göre A C D açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar bize. Şimdi kendimize bir tane çember çizelim şu şekilde. Koordinat sistemimiz bu olsun. Şöyle. Evet. Çemberimiz bu olsun. Çizdik. Ee, burada çemberimiz birim çember olduğu için şunlar bir ve eksi bir olarak yazılacaktır. bir ve eksi bir yine şuralara yazabiliriz. Şurası da sıfır arkadaşlar. Şimdi bu ne oluyor? bir bölü iki birim sola öteleniyor. Sola ötelenmesi durumunda şu sağdaki kesme noktası birdeki nokta buraya gelecektir. Çemberin x ekseni kestiği nokta arkadaşlar. Yani bir bölü iki olacaktır. Çemberimizi bir daha şu şekilde şöyle çizersek, biraz çirkin oldu, onu tekrar çizelim mi arkadaşlar? Şu şekilde çok iğrenç oldu. Ee, şöyle alalım. Tamam, bunu çizdik. İdare edelim arkadaşlar böyle. Merkeze tabii bir bölü iki kadar kayıyor. Yani eksi bir bölü ikiye geliyor bu çemberin merkezi arkadaşlar. Şuralara A ve B demiş. Y ekseni kestiği noktalara A ve B demiş. Farklı bir kalem tonuyla göstereyim arkadaşlar şimdi. C noktası da şurası arkadaşlar. Ee, buraya gelmiş oluyor. Eksi üç bölü iki hatta burası. Bu şekilde. Bizden Şu A C B açısını istiyor arkadaşlar. Bunun için şunu yapıyoruz. Bu birim çember olduğuna göre şurası bir birim arkadaşlar. Şurası da bir birimlik bir çemberdir. Ee, bu şekilde burayı gösterdik. Daha sonra şurada şöyle çizelim. Şu şekilde. Ee, şurası bir birim. Ve şurada bakın e, şunlar birbirine eşit olacak. Şu uzunlukta şu uzunlukta ne oluyor? Birbirine eşit oluyor. Yani bir birim, burası bir birim. Çünkü uzunluğumuz hem yükseklik burada hem de kenarortay ikizkenar oluyor. Evet, bu uzunluk zaten şuraya kadar bir birimdir arkadaşlar. Burası bir eşkenar üçgen olmuş oluyor. Tamam mı? Eşkenar üçgen yakaladık. Aynı şekilde burada da eşkenar üçgen olacaktır. Şimdi şurada ikizkenar üçgenimiz var. Şuradaki açılarımız arkadaşlar otuzar derece olacak. otuz burası, otuz burası. Aynı şey burada da olacak arkadaşlar. otuz otuz. Şöyle derece burada oluşan C açısı kaç derece olmuş oluyor? altmış derece olmuş oluyor arkadaşlar. Biz bunu istersek şeyden de yapabilirdik. Mesela şuradaki açı da altmış ya arkadaşlar, yüz yirmi e, çember açıdan yapabilirdik. Burası merkez açıya göre yay yüz yirmi. Sonra burası çevre açı olduğu için yüz yirminin yarısı altmıştır diyebilirdik arkadaşlar ama o konuyu görmediğimiz için bilmediğimizi fark edip bu yoldan konumuz gereği çözmüş olduk. Konumuz gereği çözmüş olduk arkadaşlar. Evet, bir başka konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.